Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün yeni bir video çekeceğim. Videomuzun konusu geçen haftadan beri Cenk Hoca'yla e, seyahatimiz, işte İstanbul'da video çekmemiz, Namık Ekin falan filan gibilerinden e, bununla ilgili bir muhabbete gireceğim. Karışık bir muhabbet olacak yani. Şimdi Cenk Hoca'yla ben e, beş altı ay önce ilk WhatsApp'ta görüştüm. E, bir iki e, muhabbetimiz oldu. Canlı olarak ilk defa İstanbul'da gördüm bunu. NutriKing e, Genel Müdürlüğü'nde Hasan Hoca vardı. İşte Namık Ekin geldi. Biliyorsunuz, videolarını da attım. İlk orada karşılaştım. Yani ilk izlenim olarak Cenk Hoca böyle çok agresif değil. Ee, biraz da böyle çocuk ruhlu. Ee, çok böyle sert bir insan değil yani. Öyle bir izlenim e, yarattı bende. Orada kısa bir video çektik. Hem Namık Hoca hem e, kendi. Yani benim için o videolar çekilmeyecekti. Yani Atakan'ın konuşa konuşa. E, herhalde öyleydi kanalın ismi. Onlara çekecektik video. Namık Ekin'in videosunda biliyorsunuz ben son anda dahil oldum. Yani Atakan'a çekilenin. İşte Cenk Hoca ile beraber çektik. Öyle karışık bir şeyler yaptık bildiğiniz gibi. Orada bir muhabbetimiz oldu. Kamera arkasında da e, muhabbetimiz şöyle bir muhabbet oldu. Dedi ki Cenk, ya dedi ben dedi yarın şeye gideceğim dedi, Pendik'e. E, bunu internette mi yazmış, Instagram'da mı artık neredeyse. Yani internet, Instagram. E, Pendik sahilinde şey yapacak. Ne derler ona? Ürün tanıtımı, bir ürün yaptırmıştı. Ürün tanıtımı yapacağım, işte hayran buluşması gibi bir şeyler falan dedi. Artık birileri mi yazdı, kim dedi onu da tam hatırlamıyorum. Ee, işte Savaş orada e, ekibini toplar gelir senin kafanı gözünü kırar gibilerinden bir şeyler yazılmış. Yani yorumda mı yazıldı, nerede yazıldı bilmiyorum. Ama bu barışma muhabbeti hiç yok. Ee, en azından bana anlattı yani planlı bir olay da değil yani. Hatta ben dedim ona ki e, beni de dedim çağır, yani geçen hafta cumartesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Beni de çağır da dedim ikimizi beraber dövsün. Aradan çıkarsın ikimizi. Yani barışma muhabbeti hiç yok. Yani bunu kamera arkasında konuştuğumuz mevzu bu yani. <clears throat> Olur bro. Fucking falan, cartçut böyle biraz taşak muhabbetiyle devam ettik falan. Öbürsü gün oldu, cumartesi, pazar günü idi zannedersem. Bir baktım bir video geldi.
Ee, Savaş'tan Cenk barışmış, sarmaş dolaş, samimi pozlar, e, sanki kırk yıllık dost kavuşmuş gibi bir video geldi. Gelince ben tabii şaşırdım yani. Hatta birçok insan şaşırmıştır. Yani kafası stop etmiştir. Hatta beni arayan mesela iyi kötü bu YouTube aleminde olanlar bile. Ya dediler hocam bu ne ayak falan. Dedim vallahi ne bileyim adamlar barışmış işte yani. Barışan insana da biz çomak sokacak halimiz yok. Allah mübarek etsin gibilerinden. Ee, hatta ben bir video yaptım. Bundan sonraki hayatlarında başarılar gibilerinden. Ee, hatta ben Cenk Hoca'yla e, da görüştüm. Aradım. O Serkan Torunoğulları diye bir arkadaş var. Ee, Gebze şey, orada Wolfpack G M'nin sahibi, Gym'in sahibi. Ee, ya dediler o hani planlı mıydı falan, değilmiş planlı. İşte oraya gittiler, öyle denk geldi. O mu onu, onu aradı, o, öbürü mü onu aradı, onu da bilmiyorum. O şekilde barıştılar. Biraz barışma e, samimi havada geçti. Allah mübarek etsin dedik. Olayı bitirdik ama birçok YouTuber'ın da, yani birçok derken birkaç tanesinin şaşırdılar. Ya işte nasıl olur falan filan gibilerinden. İşte bazıları iyi yönde yorum yazdı. Bazıları kötü yönde yorum yazdığını söylediler. Daha doğrusu ben yorum falan da takip etmedim. Ee, olay böyle gelişti. Ondan sonra bunlar e, cumartesi e, o olay olmuştu. Pazar, biz herhalde pazartesi günü, pazar günü veya pazartesi Ordu'ya giderken Serkan beni aradı. Dedi abi dedi, biz dedi Cenk'ten dedi Ordu'ya, Ünye'ye gideceğiz dedi. Sen de gel dedi. Yolda dedi taşak muhabbeti ederiz. Ee, falan filan gibilerinden. Ya dedim giderken bana bir haber verin. Herhalde pazartesi günüydü. Ee, müsait olursam gelirim falan dedim. He, şimdi ona gitmeden aslında e, beni aradılar. Dediler ki ya işte böyle böyle yani biz gidiyoruz sen de gelir misin? Tamam dedim, beni gelin alın. Geldi aldılar beni. E, hatta Cenk Hoca benim e, beni almaya geldiği zaman Cenk Hoca uyuyordu. Uykusuz kalmış veya kafayı yedi artık neyse. Uyuyordu. Hatta yüz yüz elli kilometre biz gidene kadar da uyudu e, Cenk Hoca. İşte e, yola gittik, ayıldı falan. İşte bu mevzuları konuşmaya başladık. Bu barışma işi nasıl oldu, nasıl etti falan filan. Ya dedi, ben de dedi, anlamadım dedi. Bir anda oldu dedi. İşte barıştık, ettik falan filan. Böyle bir muhabbet e, ortaya Ortada döndü. Ya dedim sizin bunlar ne işiniz vardı? Nasıl başladı bu iş? Gibilerinden. Yine bir tarla faresi vardı. Eskilerden bilirsiniz. Ben video yapmıştım, atışmıştım. İşte bana şöyle böyle demişti falan filan. Bu vatandaş aslında bunlara gaz vermiş Cenk'e. O gazdan da bunlar kavga bir başlayınca kimin kime ne kadar vurduğu da belli olmamış. Söylediğine göre. Yani Cenk normalde böyle çok böyle kavgacı bir insan da değil anladığım kadarıyla. Ha, bu yeni öyle oldu. Tabii yaş geçtikçe de insan biraz ağırlaşıyor illaki. Ee, bazı mevzulara bedava yere girmiyor. Bu tip mevzular oldu. Ee, yani onun gazıyla aslında savaşla bu şeye girmiş. Hatta bu barışma olduktan sonra o yazmış, yazdı ona. İşte e, benim düşmanımdan video çekiyorsun. İşte yanlış yapıyorsun. Ben seni işte zamanında savundum, ettim falan filan. Sanki böyle hani birbirine sevgiliymişler de e, ikisi o tarla faresiyle. İkisi birbirine sevgiliymiş de e, biri birini aldatmış gibi. Yani sonuçta adam e, YouTuber, ondan da video çeker, bundan da çeker. Kavgalı olan adamdan da çeker. Herkes bir izlenme muhabbetinde e, veya farklı bir muhabbette neyse. Bu şekilde bir mevzular oldu arkadaşlar. Peki dedim ya senin bu tarla faresiyle bir bel bağın nedir dedim yani. Nasıl bir dostluğunuz var? Ya dedi bro ne bileyim fucking bilmem ne. Yani pek bir şey de yok dedi. İşte onun biraz gazına geldik. E şimdi bu alkol de alıyor ya. Alkol aldığı zaman telefonun başına geçti mi salla gitsin amına koyayım. O bir taraftan, o bir taraftan. <clears throat> İşler karma karışık oldu. Ha bir de şunu sordum ona. Bizim Can Hoca var biliyorsunuz. Vücut, vücut hocası. Dedim ya peki bunların senin ne işin var dedim. Hatta ben onları görüştürdüm de telefonda. Aradım. Ee, Can biraz da mahcup bir eda, edayla. Ee, tabii biz kamera arkasında konuşuyoruz bunları. Ne sorunun var dedim yani. Şimdi bazılarının mesela e, Can Hoca'yla böyle bir sorunu var, tamam mı? İşte şöyledir, böyledir, dümencidir, kıldır, yündür falan. Ya dedi bro ne bileyim dedi. Yani e, bir gazdan ona da aynı şekilde aynı tarla faresinin bir gazıyla mevzuya giriyor. Ee, gerçi mesela Can Hoca'yla o kadar öyle kötü bir e, mevzuları olmadı. Sadece salladı falan filan gibi. Yani bir mevzuları da yok. Yani Can Hoca'yla Cenk Hoca'nın hiçbir mevzusu yok. Hatta e, neyse orasını söylemeyeyim. Yani ki sen de gel falan filan dedik ona. E, işte beraber video çekelim. Ya dedi bro şimdi bir şey olur dedi, tamam mı? Ne derler ona?
Hani inadına yapıyormuşum gibi olur falan filan bir şeyler oldu. Tamam neyse dedim, siktir et, gelmesin o zaman. Öyle mevzuya biz devam ettik. İşte Samsun'a yakın muhabbet muhabbeti açtı. Hatta bir ana, hatta bir ara mesela e, boşandığından dolayı duygusal anlar yaşandı. Şarkı türkü çalarken falan. Öyle gır gır şamata fucking makin e, sikerim sokarım ayağına gidiyoruz. Ve bir yere geldik. Ya dedi kardeşim sizi de dedi barıştıralım dedi Savaş'la. Dedim ya Savaş'tan beni nasıl olur, nasıl eder? Ya dedi biz dedi barıştık dedi. Ee, Serkan da diyor. Ee, şey de diyor mesela. Ee, e, Cenk. İşte biz barıştık, siz de barışırsınız falan filan. Hatta bana dediler ki ya bir video çek, Savaş'tan özür dile. Yani kendim bağımsız bir video çekeceğim. Savaş'tan özür dileyeceğim. Ya dedim kardeşim ben adama küfür etmedim ki amına koyayım. Özür dileyeyim. Yani ben şimdi bir video yaptım da ee, Savaş'tan özür diliyorum. İşte ben bunu sövdüm, sildim. Dediğim zaman olayı zaten kabul etmiş oluyorum. Ha dedim barışmasını da siktir et. Yani barışması da çok önemli değil. E, veya barışmamız da çok önemli değil. Ha yine bir video yaparken işte bu Testo Taylan editinden oldu. İşte e, falan oldu, fişman oldu. E, mevzular anlattım. Orada yani seni çok rahatlatacaksa da hani videoda anlattığım gibi Cenk Hoca'nın seni rahatlatacaksa özür dilerim dedim. Videoyu seyretmişsinizdir herhalde. Bu tabi bazıları için işte Kadir Hoca geri vites yaptı, özür diledi, kıl oldu, yün oldu falan filan. Ya kardeşim geri vites, meri vites yapacak diye bir şey yok. Yani ben ondan barışsam ne olur, barışmasam ne olur? Yani bana nasıl bir artı getirir, nasıl bir eksi getirir bilmiyorum. Ee, onu da anlamış değilim yani. Ha tabi barışmak, ha bir de şu var arkadaşlar. Diyelim ki ben birine haksız yere sövdüm, yanlış konuştum. Ben değil, kim olursa olsun. Herhangi biri. Ya şimdi ee, insana karşılaştığınız zaman ya kardeşim bak biz sana yanlış konuştuk. Yanlış muhabbete girdik. Ya senden özür dilerim, bu olmamalıydı demesi de çok kötü bir şey değil aslında. Yani ben de bunu derim. Ki zaman zaman hayatımda yani YouTube aleminde değil farklı yerlerde özür de dilemişimdir. Yani bir kavga çıkar, adama haksız yere e, kötü laf söylersin, bir şeyler söylersin. E bundan da ya ben özür dilerim, burada yanlış yaptım demek de aslında bir büyüklüktür, erdemdir ya. Yani hatanı görüp evet ben bunu yaptım, sinirlen, şundan bundan, e, dümenden demek bile bir adamlıktır. Ki eskiden insanlar hep böyle barıştırırlardı. İhtiyar heyeti dediğimiz Ee, insanlar ortaya çıkardı, getirirlerdi. İşte sen şurada haklıydın, sen şurada haklıydın, haksızdın deyip insanları barıştırırlardı. Veya aralarını düzeltirlerdi diyelim. Ha, bunu demek de çok kötü bir şey değil. Biz de bu e, Cenk Hoca'nın videosunda bunları anlatırken millet geri vites yaptı, kıl yaptı. Hatta e, şey bile mesela İrfan Güneş Hoca e, bir video yaptı. Gerçi bana pek sallamadı orada. İşte e, gereksiz bir muhabbeti gibilerine isterseniz e, İrfan Hoca'nın videosuyla seyredebilirsiniz. Bazıları yorumlarda işte geri vites yaptım falan filan. Yani geri vites yapılacak da bir şey yok. Zaten mahkemeliyiz. İşte e, ne olacaksa olacak yani. Mahkeme devam ediyor arada. Falan filan mevzular. Şimdi bu tip yorumları yapan insanlar aslında iyi niyetli değil, kötü niyetli. Ha şunu da dedim bak ben. Bunu kamera arkasında söyledim. Bunu da burada açıklıyorum. Ya dedim benden niye barışmasın ki? Yani benden e, savaşın arasında bir mevzu yok yani. Ha mevzu tabii ki var. Yok değil. E şimdi e, benim söylediğim birkaç kelime veya beş on kelime. Hani biraz böyle e, kafa yapar gibi falan filan mevzular var. E kardeşim Cenk Hoca'yla Savaş Cebeci barışmışsa yani İsrail'le Filistin'in barışması gibi bir şey olmuş bu yani. Şimdi İsrail'le Filistin yarın barışsa milletin kafası stop eder değil mi? Yani çok büyük bir güç olması lazım o ikisini e, barıştırması için. Hani barışma da demeyelim de böyle hani mecburi bir barışma gibi olur. İsrail-Filistin muhabbeti biliyorsunuz altmış yetmiş senedir devam ediyor bu savaş. Benden dedim neden yani olmasın ki diye düşündüm. Yani niye kabul etmesin? Tamam gelir. Ha, mahkemeyi de geri al, alıp alınması önemli değil bak. Öyle bir şey de konuştuysak namussuz şerefsiz. Ve onlar da e, böyle bir şey e, yani biz mahkemeyi geri aldırırız veya alırsa iyi olur gibi bir muhabbet aramızda hiçbir bir şekilde geçmedi arkadaşlar. Sadece bir video çekeriz. İşte muhabbet olur, işte sohbet olur, işte sen yanlış konuştun, ben yanlış konuştum falan ayağa. O da kabul etmedi. Sonra e, herhalde yani Cenk'in söylediği he, e, yani o şekilde dedim yani yaparsa yapar, yapmazsa yapmaz. Yani yaparsa da video. Videoda ben yani ben bunu et, bu küfürü etmedim ama seni rahatlatacaksa da kardeşim ben senden özür dilerim dedim. Özür dilerim yani rahatlatacaksa ama ben böyle bir şey demedim. Bu Testo Taylan'ın editinden dolayı kaynaklanan bir olay. Her neyse bu şekilde gitti. Sonra burada not almıştım.
Bazıları mesela bunu ben e, o tarla faresinin yazdırdığına inanıyorum. İşte Cenk Hoca'ya e, Kadir'le video yapma, senin kaliteni düşürür. İşte senin kulvarında adam değil gibilerinden böyle yavşak yavşak e, şeyler, e, yorumlar yapmışlar. Burada Cenk Hoca okuyor, bana anlatıyor falan. Ne onun göz görüyor ne benim amına koyayım. Serkan okuyor, bizi bilgilendiriyor. Ulan dedim yani kalite derken ne kalitesi amına koyayım yani. Hani tamam ben de sövüyorum eyvallah. Yani Cenk Hoca, Cenk Hoca sanki ayet okuyor amına koyayım. Yani ben sövüyorum tamam kalitem düşüyor. Yani Cenk Hoca'nın nasıl bir kalitesi vardı? on yıl ee, savaştan e, ki videolarını biliyorsunuz. Farklı videoları biliyorsunuz. Yani ben kalitesiz insandır demiyorum Cenk. Ee, bana göre iyi bir insandır. Yolculuk yaptık. Şimdi millet bu tip şeylere çomak sokmayı çok sever. Ee, gaz verir. İşte bu tarla faresi dediğimiz insan Can Hoca için işte dümencidir, bilmem nedir, kıldır, yündür. Bir sürü mevzu. Hatta bana bile mesela demişti video çek, çekelim. Bunun üçkağıtçı olduğunu söyle. İşte şöyle yapma. İşte savaş için işte bu şöyleydi böyleydi kanıtlandı gibilerinden. Yani bu konuştuklarımda en ufak bir yalan varsa namussuz, şerefsizdir. Ee, bu yaştan sonra da öyle bedava mevzulara girmem yani. Gerçi çoğu da bedava mevzulara giriyoruz da. Ee, yani bu olay daha önce de yaşanmıştı biliyorsunuz. Ben dedim kardeşim kimseye iftira atmam. Neyse odur. Ee, Can Hoca'nın üçkağıtçının, dümencinin ben duymadım, görmedim, yaşamadım. Ee, bilmediğim bir mevzu hakkında da kimseye sen e, yok tekerleksin, yok efendim e, üçkağıtçısın, dolandırıcısın demem. Ama yaşadığımız olayları, yani seninle video çekersek yaşadığımız olayları anlatırım. Yani olaylar nasıl gelişti falan filan. Sonra kapadı, devam ettik. İşte ondan sonra bazı olaylar gelişti falan filan. Ee, bu şekilde mevzular. He, bazıları şimdi e, beni bastırıp işte e, YouTuber'ları işte Kadir Hoca'yla video çekmeyin falan filan. Hatta bazı benim takipçilerim, iyi niyetli takipçilerim işte şunlar niye video çekmiyor, bunlar niye video çekmiyor gibilerinden bana e, yorum atıyorlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var bakın. Daha önce de mesela Mustafa Yıldız'la yaşadığımız olaylar. Şimdi bu YouTube alemi öyle bir alem ki ben belirli bir yaştan sonra YouTube'a girdikten sonra ulan dedim ben dünyayı yüzde kırk tanımışım veya yüzde elli tanımışım. İnsanları bir yüzde, diğer yüzde ellisini de bu şekilde tanıdım. Mesela ben biriyle video yaptım. O zaman pek tanınmayan bir insan, ee, sporcu.
Yaptım. Adam bir parladı, bir yükseldi. Bu sefer e, video yapalım mı e, aradığım zaman abi şöyle, abi böyle, abi esnek oldu, abi köste. Ya kardeşim seni kimse tanımazken, kimse selam vermezken veya video yapalım demezken ben senden video yaptım. Geldim. İstanbul'a video yaptım. Bu sefer başladı hi hu yapmaya. Ya şimdi bizim de tabii geçmişimden, geçmişimden bir muhabbetimiz olduğu, yani geçmiş derken bir sene evvelinden e, muhabbetimiz olduğu için mevzuya da girmedim. Şimdi arkadaşlar bu alem çok böyle kıvrık bir alem, tamam mı? Yani biraz böyle sivrilen götü kalkıyor. Ee, düşük olan işte hocam video çekelim falan filan. Bak emin olun. Ben şimdi hiç tanımayan bir insandan video çekeyim. Ee, atıyorum üç beş bin abonesi vardır veya bin tane beş yüz tane. Bu yirmi otuz bin olsun. Biraz böyle tanınsın. Yemin ediyorum götü kalkar. İnsanlar böyle bir model ya. Yoksa ee, insanları eleştirmek falan filan bizim işimiz olmasa da ama maalesef ki bu böyle amına koyayım ya. Onun için ben böyle ünlülerle pek video çekmeyi de istemiyorum. Yani adama ben şimdi yalvaracağım. Aman kardeşim falan filan. Ha, bazıları var ki mesela YouTuber'lar, onlarla video çekmem zaten. Adam sana mesela söz veriyor. Bak şimdi delikanlılıkta söz vermek göt vermeye benzemez derler. Bizim ta çocukluğumuzdan beri derler bunu. Adam sana söz veriyor. Ne demek abi? Olur abi. Her türlü abi. Ondan sonra ne zaman işte şu gün abi arıyorsun açmıyor, arıyorsun açmıyor, arıyorsun açmıyor, arıyorsun açmıyor. Oğlum hayırdır, aç telefonu. De ki dayı bak biz de iyi kötü bu alemdeyiz. Senden video çekmem bana maddi manevi bir şeyler kaybettirir. Ben sana söz verdim ama ya bunu çekmesek iyi olur gibilerinden konuşulabilir. Konuşsa ben bunu yemin ediyorum anlarım. Çünkü herkes bu işte iyi kötü. Yani ünleneyim derken biraz da maddi çıkar peşindedir. Genç insanlar e, doğrudur. Ama böyle kıvırırken de böyle biraz adam gibi kıvırmak bence önemli. Delikanlı gibi konuşmanın e, bence herkese faydası olur. Ama demek ki yani delikanlılık e, çok da önemli değil artık gibi geliyor bana. Neyse olayları özetlersek işte Cenk Hoca'nın savaştan barışması e, böyle bir anlık gelişti. Hızlı, manyak bir şekilde hızlı gelişti. İşte bizim özür mevzusu da böyle. Yani ben yapmadığım bir şeyin özrünü dile, e, dilemem. Ama rahatlayacaksa da özür de dilerim dedim videoda. İşte bunu bazıları aldı öteye beriye karıştırdı falan. Ama genel olarak Cenk Hoca bana göre e, iyi bir insan. E, yani alkol almasa idi. Belki de o konuştuğu mevzuların birçoğunu konuşmazdı. Veya o tarla faresinin gaz vermesi. Tamam mı? Gaz vermesiyle e, gelişmiş olaylar diye bakıyorum. Kavga başlayınca da o ona, o ona, o ona, o ona biraz ağır mevzular oldu. Hani kimsenin barışmaz dedikleri, hatta birbirini e, Yaralarlar, üzerler dedikleri olaylar oldu bitti. Ha, kaldı ki bu alemde e, Cenk'le Savaş'ın arasına geçen mevzu benim kimseyle geçmedi. Yani İsrail, Filistin barışıyorsa benim kimseyle, e, milletle e, veya e, bana küs olan veya benim küs olduğum bazı insanlarla barışmama şansım zaten olmaz. Zaten arada bir şey yok amına koyayım. Olaylar böyle arkadaşlar. Umarım herhalde beğenmişsinizdir. Bilmiyorum karıştırdım mı, ne yaptım falan filan. Ee, görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.